Hey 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 ekonomi dostları, merhaba. Geçen hafta dünya ekonomisi çok renkli ve hareketliydi, adeta karnaval havasındaydı. Küresel piyasalarda bu hafta ABD Merkez Bankası Fed başta olmak üzere İngiltere Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası, Endonezya Merkez Bankası, Brezilya Merkez Bankası ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gibi bankaların para politikası kararları yakından takip edildi. ABD Merkez Bankası jumbo indirimiyle gevşeme döngüsü başlattı. Sonra Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizi serbest bıraktı ama etkili para politikalarını kullanacaklarını söyledi. Fitch de Türk bankalarının notunu yükseltti. 24 banka zıp zıp zıpladı notlarını öğrenince. Altın ise rekor üstüne rekor kırarken herkes şaşkına döndü. Hatta altın bile kendisi şaşırdı. Ama durun, bu kadar değil. TCMB TL mevduatta zorunlu karşılık hamlesi yaptı. BDDK ise bireysel ve konut kredilerinde risk ağırlıklarını çöpe attı. Ve son olarak Boeing binlerce çalışanını evde izinli gönderdi. Uçaklar yerden çıkamazken işçiler de evde çay keyfi yapıyorlarmış galiba. Bu kadar komik gündem olur mu diyeceksiniz. Ekonominin kaprisleri böyle bir şey işte. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor sayın seyirciler. Siz de bu eğlenceli gündemi kaçırmayın diye bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Haydi şimdi ciddi maskemizi takıp detaylara geçelim. Merkez bankalarında karnaval haftası var demiştik. Endonezya Merkez Bankası Fed'den önce aldığı beklenmedik faiz indirim kararıyla piyasaları şaşırtırken Brezilya Merkez Bankası 2 yılın ardından ilk kez faiz artırdı. Japonya Merkez Bankası Ağustos'ta başlattığı faiz indirimlerine ara verirken TCMB de BOJ'daki gibi Japonya Merkez Bankası gibi politika faizini sabit tuttu. Tayvan ve Norveç Merkez Bankaları da faiz oranlarını sabit bırakma kararı alırken Güney Afrika Merkez Bankası faiz indirimi yaparak gevşemeye giden bankalar arasına katıldı ama en büyük gevşemeyi kim yapmıştı? Fed. Fed gevşeme döngüsüne jumbo indirimle başladı. ABD Merkez Bankası Fed küresel piyasalarda merakla beklenen faiz kararını açıkladı. Banka gevşeme döngüsü için ilk adımını attı. Banka politika faizini 50 baz puan indirdi. Yetkililer yılın geri kalanı için 50 baz puanlık gevşeme öngörüsünü paylaştı. Banka politika faizinde 50 baz puanlık indirim gerçekleştirdi. Faiz aralığı %4,75-5 aralığına çekildi. Bloomberg anketine katılan ekonomistlerin beklenti politika faizi ise 25 baz puan indirilmesi yönündeydi. Karar 1'e karşı 11 oyla alındı. Sadece Fed üyesi Michael Bowman 25 baz puanlık indirim yönünde oy kullandı. Karar metniyle birlikte piyasanın yakından izlediği noktasal grafiğe yansıyan Fed yetkililerinin patikaya ilişkin öngörüleri de belli oldu ki ekranında yansıtıyorum. Buna göre Fed yetkilileri 2024'te kalan iki toplantıda toplamda 50 baz puanlık indirim öngördü. Fed yetkililerinin uzun vadeli faiz beklentisi %2.8'den 2.9'a yükseldi.
Fed yetkilileri ekonomik verilere ilişkin çeyreklik projeksiyonlarını da kamuoyuyla paylaştı. Buna göre Haziran toplantısında 2024 için %2,1 olarak öngörülen büyüme beklentisi %2 seviyesine çekildi. 2025 büyüme beklentisi tahmini ise %2 seviyesinde korundu. İşsizlik beklentisinde ise yukarı yönlü revizeler dikkat çekti. Buna göre Fed yetkililerinin 2024 işsizlik beklentisi %4'ten 4,4'e, 2025 beklentisi ise %4,2'den %4,4'e yükseltildi. Anlaşılan o ki sadece ülkemizde değil dünyada da işsizlik konusunda korkular gündemde. Fed'in enflasyon görünümü açısından takip ettiği göstergelerden PCE tarafında da aşağı yönlü revizyonlar öne çıktı. PCE 2024 beklentisi %2,6'dan %2,3'e, 2025 beklentisi %2,3'ten %2,1'e indirildi. Çeyrek PCE endeksi ise 2024 beklentisi %2,8'den %2,6'ya indirildi. 2025 beklentisi de %2,3'ten %2,2'ye çekildi ama kafamız karıştı diyorsanız PCE endeksinde aşağı yönlü bir beklenti varken işsizlikte yukarı yönlü bir beklenti kendisini sürdürüyor diye özetleyebiliriz. Ve gelelim TCMB'ye. TCMB faizi biliyorsunuz serbest bıraktı. Beklentiler doğrultusunda oldu bu da. Bununla birlikte metindeki enflasyon görünümünde yaşanan bozulma durumunda daha önce sıkılaştırma yapılacağı yönündeki mesajın para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır şeklinde de değişmesi de dikkat çekti. Karar metnindeki söyleme ilişkin değişiklik de dikkat çekti. Ağustos ayında karar metninde yer alan Ağustos'ta belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda ise para politikası duruşu sıkılaştırılacak ifadesi son metinde enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda ise para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır şeklinde değişti. TCMB'nin karar metninde Ağustos ayında aylık enflasyona dair göstergelerin bir bütün olarak incelendiğinde ana eğilimin belirgin bir değişim sergilemediği belirtildi. Ve Fitch Türk bankalarının notunu yükseltti. Fitch, Türkiye'nin kredi notunu artırmasının ardından hem not artışı hem de sektörel ve ekonomik iyileşmeler nedeniyle 24 Türk Bankası'nın notunu da yükseltti. Bu güncelleme 6 Eylül'de Türkiye'nin kredi notunun B pozitif seviyesinden BB negatif seviyesine yükseltilmesinin ardından gelirken Türkiye'nin dış finansman tamponlarının güçlenmesi, dövize olan talebin azalması ve dolarizasyon düşmesi gibi olumlu gelişmeler doğrultusunda gerçekleştiğini belirtti. Öyle havadan atmadı yani. 12 bankanın notunu B seviyesinden BB negatif seviyesine yükseltti ve görünüm pozitiften durağına çevrilirken 7 bankanın notu B pozitif seviyesine yükseltildi ve bu bankaların görünümü pozitif olarak kaldı. 5 bankanın notu ise B seviyesine yükseltti ve pozitif görünüm korunmaya devam etti. Fitch açıklamasında Türkiye'nin güçlenen döviz rezervlerinde dış finansman kapasitesiyle bankaların dış piyasalara erişiminin arttığını belirtirken finansal istikrar risklerinin de azaldığına vurgu yaptı. Bu gelişmeler sonucunda bankacılık sektöründe müdahale olasılığının azaldığı, not artışlarının büyük ölçüde Türkiye'nin kredi notundaki iyileşmeye dayandığı belirtildi. Yani bir bahar havası esti.
Ve altında rekor üstüne rekor. Altın Perşembe günü %1,1 yükselişle kapanmasının ardından yönünü tekrar yukarı çevirerek tüm zamanların rekorunu kırdı. Bununla ilişkin ayrıntıları Finans Sokağı'nda izleyebilirsiniz. TCMB'den TL mevduatta zorunlu karşılık hamlesi, TCMB'den yapılan duyuruya göre Türk lirası mevduat hesaplarına uygulanan zorunlu karşılık oranları ile yabancı para mevduatı için TL cinsinden tesis edilmesi gereken zorunlu karşılık oranları değiştirildi. Altın, Fed'in parasal gevşeme döngüsünü 50 baz puanlık bir indirimle başlatmasından bir gün sonra yayınlanan sağlıklı ABD iş verilerini değerlendiren piyasalarla birlikte rekor kırdı. Spot altın haftanın son işlem gününde ons başına 2606 dolardan işlem görüyor. Ons altın ve dolar TL ile yapılan hesaplamalara göre gram altın ise yok yok. Bundan sonrasını Finans Sokağı'nda izleyebilirsiniz. Ve BDDK bireysel ve konut kredilerindeki ihtiyatlı risk ağırlıklarını kaldırdı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu bankaların sermaye yeterliliği hesaplamasının bireysel kredilere ve konut kredilerine uygulanan ilave risk ağırlıklarını kaldırdı. BDDK son kararla bu düzenlemede daha önce kullanılan oranlara döndü. Düzenleme öncesi risk ağırlıkları kredi kartlarında 1 ila 6 ay vadede %100, 6 aydan uzun vadede %150, ihtiyaç kredilerinde 1 ila 12 ay vadede %100, 12 aydan uzun vadelerde %150 seviyesinde olurken taşıt kredilerinde de risk ağırlığı %75 seviyesinde bulunuyordu. Yine Finans Sokağı'nda bu düzenlemelerden sonra mevduat faizlerinin de ne yönde değiştiğini ve 500 bin liranın size ne kadar getirdiğinin hesabını yaptık. İzlemeyi unutmayın. Ve Boeing binlerce çalışanını ücretsiz izne çıkarıyor. Boeing grevi çözmek için ilerleme kaydedemeyince binlerce çalışanını ücretsiz izne çıkardığını açıkladı. Boeing çarşamba günü yaklaşık 30 bin makinistin cuma günü greve gitmesi ve uçakların üretimini durdurması sonrası on binlerce çalışanın geçici olarak ücretsiz izne çıkaracağını duyurdu. CEO Kelly Ortberg çalışanlara gönderdiği e-postada önümüzdeki günlerde çok sayıda ABD merkezi yönetici, müdür ve çalışanı etkileyecek geçici ücretsiz izinler başlatıyoruz. Grev süresinde her 4 haftada bir belirli çalışanların bir hafta ücretsiz izin almasını planlıyoruz açıklamasında bulundu. Ortberg ayrıca kendisinin ve diğer Boeing liderlerinin grev süresinde ödemelerinde kesinti yapacaklarını söyledi. Sendika ise doğrudan veya arabuluculuk yoluyla daha fazla görüşmeye açık olsak da şu an ek bir tarih planlamadı. Üyelerimizin hak ettiği sözleşme için mücadele etmeye tamamen kararlıyız ifadelerini kullandı. Bu haftaki Ekonomi Caddesi'nin sonuna geliyoruz. Finans Sokağı'nı izlemeyi unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.